Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda şu anda gördüğünüz üzere AZRAİL Gaming ile bir V S içerisindeyiz. Dörder hakkımız var. Dört tane de belediye, on dört köy var. Birbirimize saldıracağız. Saldırılar da normal kupa orduları veyahut da bilindik ordular değil. Daha çok biraz da fantezi orduları diyebiliriz. Biraz da değişik saldırılar yapacağız. Onun için çok fazla üçlük olmayabilir bu videoda. İki tane benim saldırım, iki tane de Azrail'in yani İbrahim'in saldırısı olacak. Benim diğer iki saldırıyla da onun diğer iki saldırısı da onun kanalında olacak. Onun kanalının da linkini bırakırım açıklama kısmına. Oradan diğer savaşları da izleyebilirsiniz. Şimdi savaşa hazırlanıp geri gelelim. Evet, köyümüz bu şekilde. Bu anti yükü düzen olduğu için birazcık zorlayacak bizi. Planımızdan bahsedecek olursak üç tane görünmezlik, bir iskelet büyüsü, bir yarasa, bir öfkeyle şurada çoklu cehennem kulesi ve rakibin klan kalesini alacağız. Düşer mi emin değilim aslında. iki tane inşaatçı kulübesi var. Barbar şey barbar diyorum. Klan kalesini tamir ederlerse düşmeyebilir. Düşmezse zaten üç olmayacak. Düşerse diye devam edelim. Alev atıcıyı buradan atacağım. Havana iki tane balon, bir tane binici atacağım. Biniciyle yerde iskelet tuzağı varsa onları çıkartacağız. Alev atıcı buradan sağ tarafı temizleyecek. Okçu kulesi, top, diğer okçu kulesi, rakibin koruyucu üssü. Daha sonra hero'larla şu üst taraftan bu duvarı açıp ilk duvarı Barbar Kral'la açacağız. İkinci ve üçüncü duvarları kırıcıyla açacağız. O yüzden iki tane kırıcımız var. Sağ tarafa şampiyon ve büyücü atıp bu sağ tarafa hero'ların gitmesini engelleyip direkt belediye ilerlemesini sağlayacağız. Valkür'ü hero'lar için kullanacağım burada. Ölürse belki öfkeyle daha hızlı bir temizlik yapabiliriz burada. Daha sonra da belediye binasını aldıktan sonra planım o. Şimdi aslında bu iki X'e bir kaya seçer çok zorlayabilir hero'ları, emin değilim alır mıyız ama muhtemelen alır. Daha sonra da kalan nokta olarak burası kalacak. Hava patlatıcı aşağıya dönük olduğu için ejder biniciyle yukarıdan gireceğiz. Yarasa büyüsünün birisini çoklu cehennem için kullanacağımız için burada diğer dört tanesini de ordunun gidişatına göre kullanacağız. Kelle avcılarını yine rakibin kraliçesi için aldım. Yarasaları şu noktada kullanabiliriz ya da belli olmaz. Ejder biniciler çabuk eriyebilir. Evet, saldırıya geçelim.
Hemen iki balon bir hava, hava savunması diyorum. Binici atıyoruz burada. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane de buraya okçu atalım. Evet, temiz. Birazcık bekleyeceğim hava savunmasının temizlenmesini. Çünkü kraliçe burada içeriye girince aşağıya doğru gelebilir. Bir tane de büyücü atalım iksir deposuna. İşimizi garantiye alalım. Kraliçeyi buradan. Bu okçu kulesinin düşmesi de güzel olacak orada. Barbar Kral. Bir tane de buz golemi buradan atalım. Valkür'ü de atalım oradan. Burada şampiyon büyücüyü atalım. Bir tane de kırıcı. Hemen Barbar Kral dışarı gitmemesi için. Bir tane de içeriye girmeleri için kırıcı. Aa, klan kalesini unuttuk. Evet, geçmiş olsun. Aha, unuttuk. Baya kötü oldu bu ya. Evet, mükemmel bir saldırı oldu bu. Çok basit ordu. Basit derken az birim var diye öyle dedim. Balonları şuradan salacağız koruyucuyla birlikte. Balonlar hem anti uçak hem hava savunması hem büyük X'ini de indirirler muhtemelen. Buradan bir de zeplin atacağız. Zeplin böyle gelecek. Şu noktada indirip duvar kırıcıyla burayı kırıp süper okçularla belediye binasını, kaya saçarı, hani bu bölgeyi temizlemeyi düşünüyorum. Kelle avcısı almamışız. Biraz da kelle avcısı alalım. Şu kraliçeyi de alalım burada. Daha sonra da iki golemle buradan duvarı kıracağız. Tam şu köşeyi, ortayı daha doğrusu. Orayı kırdıktan sonra içeriye doğru gireceğiz. Kral kraliçeyle. Ee, daha sonra hero'lar buradan geldiğinde şu tarafa doğru ilerleyecek. Yani bu noktadan bu içeriye. Bir de bu, bu bölge için kırıcı alabiliriz aslında. Şampiyonu da bu çoklu cehenneme almak için kullanırız. Kraliçe oraya yetişemez çünkü. Evet. Orduya İki tane daha kelle avcısı ekleyip bir tane de kırıcı ekleyip saldırıya geçelim. Evet, başlıyoruz. Bütün balonları buradan salacağız şimdi. Şu patlatıcı üfürmemesi için zeplini biraz dikkatli atmak lazım. Tam şuradan şöyle. Bir de kelle avcısı atalım. Hemen görünmezliği atmamız gerekiyor ki duvarı kırabilelim burada. Ortadaki kaya sıçarı da alabilirsek çok iyi olacaktı ama galiba düşmeyecek. Şimdi buradan başlayalım. Bu arada buradaki cehennem kulesini de indirmişiz. Bayağı iyi oldu bu. Buraya bir tane kırıcı. X'e yine mecburen bir tane buz atacağız. Kraliçeye odaklandı. Diğer golemi de atalım. Buradan şampiyonu da destekleyelim orada. Fena gözükmüyor şu an. Buralara okçu atalım birazcık süreden kazanmak için. Tabi bu topu da alalım barbarlarla. Şu büyücü kulesi olmasaydı orada güç atma şansımız olabilirdi. Gerçi hala var.
Şu barbarlarla büyücü kulesini oyalayıp okçuyla indirebiliriz aslında. Evet, o da düştü. Geliyor mu? <laughs> Evet, üçlük geliyor galiba. İnşallah süreden kalmaz. Hadi kraliçe. Oo. Müthiş. <laughs> Demin ki tekin üstüne bu telafi oldu herhalde birazcık. Güzel bir saldırı oldu. Evet, savaş esnasında kendi planlarımı yaptığım için onun tekrarlarını canlı olarak kaydedemedim. O yüzden savaş tekrarlarını göstereceğim onun. Şimdi sekiz tane şifacı almış bu saldırıda. on dört tane sinsi. Sinsi bu kadar o çok aldığına göre belediye alır herhalde. Başka şifacıyla ne yapabilir? Gerçi şimdi ben ne yapabilir edebilir diye söylerim ama bu savaş tekrarı sonuçta. Sen saldırıyı tekrardan izlemişsindir de diyebilirsiniz. Onun için, eee, ne yaptığını anlatmaya gerek yok. Direkt izleyelim. Kraliçe ile oradan başlamış. Hava savunması burada olduğu için şifacıları hafif uzağına atmış. Güzel bir hareket. Ama yine de bir tanesini almış galiba şifacının. Evet. Balonu yine güdümlü çıkarmak için. Klan kalesi de orada gelmiş. Ama hepsi gelmemiş. Burada kelle avcısına inatla vurmuyor kraliçe. Çok sinir bozucu bir şey bu durum. Orada bir de belediyeye vurmadı ilk başta. Büyük ihtimal bir daha uğraştıracaklar kraliçeyi. <laughs> Evet. Bayağı sıkıntı çekmiş girişte. Buradan bir yeti. Havan yetiye vursun ki kaya saçar havanı rahatlıkla alsın diye. Yukarıdan koruyucu desteği atmış kraliçeye. Kraliçeye çok fazla büyü harcadığı için yaşatmak istemiş orada. Koruyucuyla birlikte ama yani başka bozu veya görünmezlik kalmadığı için kraliçe orada mecburen ölecek gibi duruyor. Bu şifacıları büyük ihtimal koruyucu için kullanacaktı. Ama koruyucuyu burada kraliçeye harcadığı için Barbar Kral'a atmak zorunda kalmış gibi. Barbar Kral içeri girsin diye buraları yetiyle temizliyor. Kraliçe ölmemiş bu arada. Hala devam ediyor. Bir öfke daha ama evet öldü. Yukarıda şampiyon da çok çabuk öldü.
Sinsileri sinsilerle belediye alacaktı. Muhtemelen kraliçeyle buraya girecekti. Ama geri dönünce tabii planı olmamış. Oradan elinde kalan son şeyleri de atıyor artık. Böyle ilerletelim. Yüzde toplamış geri kalan sinsilerle de ve saldırı yüzde kaçta kalmış? Yüzde seksen dörtte kalmış. Evet. İbrahim'in diğer saldırısına geçelim şimdi. Burada da neredeyse her birimden almaya çalışmış herhalde. Birer birer. Yani böyle değişik şeyler denediğimiz için bu video birazcık kötü oldu diyebilirim. Pek iyi savaşlar çıkmadı ama en azından başta planımızı anlattık. Eğer o planlar tutsa belki de üç olma ihtimali çoğalırdı. Burada da mesela kraliçesi büyük ihtimal belediyeye gidecekti. O da satmış. Belediye binasına gitmemiş. Yani ilginç oraya dönmesi. Görünmezlik büyüsü olsa döndürebilirdi belki. O yüzden ordunuzda bir tane görünmezlik olsa kraliçe için fena olmayabilir. Böyle durumlarda çok işe yarıyor. Kraliçe bir de içeriye girmemiş galiba. Sonra buz atacağım derken bir de öfke atmış. İyice panik yaptırmış burada. Okçuların kraliçeyi geri çekmesi güzel. Bir buzluğa attı mecburen. Kaya saçar şifacılara vurduğu için. Anti uçak açılmış. Tabii çok fazla büyü birim harcadığı için açıldı o. Ölecek mi? Son anda bir öfkeyle kurtardı kraliçeyi. Kışla kullandı burada. Bir risk aldı. Belediye çok uzakta çünkü. Zıplama büyüsü de yok. Normal büyüsü de kalmadı. Cehennem Kulesi yine kraliçeye bela. Bu sefer ölecek. Yani kraliçe ile belediye binasını, klan kalesini temizlese burada. Şu girdiği ordularla şuradan girse belki daha iyi bir sonuç elde edebilirdi. Çünkü bayağı bir birim var burada. Koruyucunun yeteneğini kullandı. Şampiyon hala duruyor. Buradan atabilir şampiyonu. Veya orduyu destekleyebilir burada. Belediye binası için mi kullanacak? Binici attı oraya, iskelet için galiba.
Bakalım şampiyon nereden kullanacak? Evet, arkadan attı. Bu X'e düştükten sonra buradaki savunmaların azlığına gü- güvendi herhalde. Belediye almak için. Öfkeyi de ona kullanacak. Şampiyon evet dayanamamış. X'yi de vuracak. Aslında belediye düşebilirmiş. Son bir canı kaldı galiba. Evet. Bir tane daha vursa belediye binası düşüyormuş. Ama olmadı işte. İyi toparlamış yine de. Eline sağlık. Bu videoda gördüğünüz gibi bayağı bir değişik failler oldu. Baksana şu birimlerin uzunluğuna. <laughs> Evet. Bu video buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah ona geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Benim diğer kötü iki saldırımı ve İbrahim'in iki tane güzel saldırısını da izlemek istiyorsanız ki izleyin derim. Zevkliydi. Onun kanalında bulabilirsiniz. Onun linkini de açıklama kısmına bırakırım. Onun kanalına gitmek için. Bu videoda buraya kadar diyelim. İnşallah daha iyi saldırılarla bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.